Bu Norman nerede? Hmm, hamsterın kokusunu alıyorum. Aa, Norman, buldum seni. Hmm, bulduk seni, bulduk. Hadi çık oradan. Hmm. Saklambaç da oynadık. Artık derse başlayabilir miyiz? Merhaba çocuklar. Kreşimize hoş geldiniz. Bakalım derse başlayabilir miyiz? Eğer beş kişiysek başlayabiliriz. Hadi beraber sayalım. Bakalım kaç kişiyiz? Bir, iki, üç, dört. Gadget eksik. Kızlar hep geç kalıyor. Gadget gelesiye kadar ben de size şeker ve arpa ikram edeyim. Hadi Norman, arpa yemeye gidelim. Hmm, arpaya da bayılırım. Hmm, tadı da çok güzel. Hmm, Hmm, ben de çok sevdim. Hmm. Hadi Duk, biz de şeker yemeye gidelim. Bu nasıl açılıyor ya? Çevirmek lazım galiba. Harika, şekerlerimiz de geldi.
Kreşe geç kalıyorum, geç kalıyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Aa, Gadget, ne yapıyorsun? Kreşe gidiyorum ama çok geç kaldım. Hadi gel Gadget, ben seni götüreceğim kreşe. Atla arabaya. Hemen geliyorum.
Aha, Barbie merhaba, hoş geldin. Merhaba Merve, bence Gadget'ı kreşe getirmiştim. Ben geldim Merve. Hoş geldin Gadget. Teşekkür ederiz Barbie. Hadi bakalım herkes geldi mi? Bir, iki, üç, dört, beş. Herkes de burada olduğuna göre derse başlayabiliriz. Haydi sınıfa.
Hadi derse gidelim.
Herkes sınıfta. Artık başlayabiliriz.
Gadget.
Derste ne
Bugün.
Çocuklar, biliyor musunuz? Bu ne? Bu kasa ve içinde paralar var.
Ben para saymayı çok severim.
O zaman Max, sana ilk sorumu soruyorum. Bu kaç biliyor musun? Hmm. Bir. Norman, bu kaç bize söyler misin? Hmm. On. Çocuklar, Norman doğru söyledi mi? Evet, doğru söyledi.
Ben zaten sayıları biliyorum.
O zaman sana daha zor bir soru soralım. Bu ne biliyor musun?
Hmm, hiçbir koku yok. Hayır, bilmiyorum.
<laughs> Koku mu? Bu küçüktür ve bu büyüktür işareti. Biz bunlarla sayıları karşılaştıracağız.
Çık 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 çık. Bir ondan küçüktür. Çık çık tuk. Küçük işaretini getirir misin? Hmm, küçük mü?
Gıcık, sıra sende. Bir mi daha büyük? Yoksa beş mi?
Hmm, beş birden daha büyük.
Evet Gıcık, doğru bildin. Beş birden daha büyük. Peki çocuklar, siz benim en zor soruma hazır mısınız? Bu yirmi mi daha çok yoksa bu kağıt para mı daha çok?
Hmm. Hmm, bu yirmi.
Bu da yirmi. E bunların ikisi de olmaz.
Çık çık çık. O zaman başka bir şeye bakmalıyız. Çık çık. Buldum. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık. İşte getirdim. Çık.
Aferin sana bezelye. Bize eşittir işaretini getirmişsin. Çünkü yirmi ve yirmi birbirine eşittir. Aferin size çocuklar. Derste çok başarılıydınız. Ve şimdi gezmeye.
Çık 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 çık. Hadi gezmeye. Gezmeye gidiyoruz.
<laughs> Gezmeye. Kayıktan kayacağım. Çok eğlenceliydi. Bir daha, bir daha. Duk, hadi gel, sana çubuk atacağım. Hadi oynayalım. Atıyorum Duk, tut. Aldım onu. Ben de burada satıcı olacağım. Bezelye, kafeme gelebilirsin. Cik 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 cik. Geliyorum. Cik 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 cik. Menümde ne var bugün? Cik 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 cik. Hemen göstereyim. Yeşil mercimek çorbası. Taptaze yaptım. Hemen koyuyorum. İşte siparişiniz. Cik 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 cik. Gerçekten çok acıkmıştım. Çok güzel görünüyor. Cik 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 cik. Biz de çok acıktık. Evet, çok açım.
Acıktınız mı çocuklar? Size bir sürprizim var. Bugün açık havada mangal yapacağız.
Et pişireceğiz, köfte pişireceğiz. Hemen açalım.
Hadi o zaman hemen açalım.
Duyuyor musunuz? Isınıyor.
Hadi şimdi mangalımıza başlayalım. Pastırma, sosis, domates, tavuk, et ve köfte. Hepsini pişireceğiz.
Harika bir koku geliyor.
Hmm. Dur, dikkat et, burnun yanabilir. Hadi iyice pişsin diye etlerimizi çevirelim.
Hmm, çok güzel görünüyor. Galiba hazır. Tabağımı getirdim. Hmm, al bakalım. Hmm, çok güzel görünüyor. Ben ve Duk da et yiyeceğiz. Hemen. Alın çocuklar. Ben de tavuk istiyorum. Hemen. Al bakalım. Cik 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 cik. Hmm, ne yesem ki? Cik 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 cik. Buldum. Sosis yiyeceğim. Cik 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 cik. Hmm. Çocuklar gelesiye kadar yataklarını hazırlayalım. Yastık ve çarşaf. Sonra battaniye. Çocuklar, haydi gelin artık. Uyku saati geldi.
Oo, çok uykum geldi.
Benim de.
Gerçekten çok yoruldum. Hmm, çok uykum geldi. Hmm.
Cik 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 benim de. Cik cik. İyi uykular çocuklar. Bir dahaki sefer kreşimizde kimler olacak acaba? Hoşça kalın.